Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde bir kaçak adresimiz vardı. Geldik, yerin noktası tespit ettik. Evet, kaçağımız burada. Şöyle görüyorsunuz bu kaçağımızı. Kaçağımızın tamiratını yapıyoruz şu anda. Evet, bu kaçağımız sıcak su hattımızda patlamış. Şu an onarımını yapıyoruz. Evet, burada maşonumuz vardı. Şurayı da değiştirelim dedik. Yarın öbür maşon çatlamasın. Müşterimize burayı temiz bir şekilde teslim edeceğiz. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun.